Si e veç bota për mua, shumë më shumë të dua, s'të gënjej kur them. Se lali qan qan, lali qan qan, lali qan. Olsun, e olsun.
Bu vaziyetler hayra alamet değil. Güller elimde kurur seni gördüğüm zaman hayat boynundan çok çabuk sıkılmışsın. Dönmek için bin çare, bin yol arıyormuşsun. Kahretsin, yapamıyorum. Selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Allah Allah! Bir tane de, bir tane de oryantal tarzı bir şey yapacağız. Kazanan grubumuzu şöyle kenara alayım.
Lütfü Savaş tişörtlerini giydiler. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın resmini üzerlerinde taşıyorlar. Tişörtler hediye kendilerine. Kocaman bir alkış tekrar alalım kazananlara.
Günlerim dar, anlamasın ya. Herkese iyi akşamlar. İyi Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyoruz. Bizleri sizlerle buluşturan sevgili Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a çok teşekkür ediyoruz buradan. İyi akşamlar herkese efendim. Kocaman bir alkış.